Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. on iki Mart iki bin yirmi iki Cumartesi günü günlük Covid on dokuz tablosu. Türkiye genelinde birinci doz aşılama elli yedi milyon yedi yüz otuz üç bin dokuz yüz yetmiş üç, ikinci doz uygulama elli iki milyon sekiz yüz doksan beş bin sekiz yüz yetmiş iki, üçüncü doz uygulama yirmi yedi milyon üç yüz seksen dokuz bin üç yüz kırk dokuz. Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Manisa ilk on ilimiz mavi renk. Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin, Muş sarı, Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renk. Toplamında genelindeki Türkiye'deki test sayısı üç yüz on sekiz bin sekiz yüz kırk altı, vaka sayısı yirmi bin dört yüz altmış beş, vefat sayısı yüz otuz iki, iyileşen hasta sayısı kırk iki bin yedi yüz elli bir.